Çilemi vermekti niyetin, nerede kıymetim? Razı geldim derdine kederine, bir bitmedi eziyetim. Dayanacak hal kalmadı, ben de vazgeçtim. Suçlusu sensin, evet, yıktın mabedimi. Yanarım derdine dert ekler kanarım. Gece gündüz kalmadı savurur, dağıtır küllerimi yakarım. Sevemem bir daha kendimi bile susarım. Ben sana küstüm diye acımı bedenime yaşarım. Ne istedin de vermedim, zulmüne hep boyun eğdim. Ben seni yarımsız sevdim. İnsafın da yokmuş senin be. Anladım ki merhametmiş eksik. Ne istedin de vermedim, ağır mı geldi sana sevgim, ömrümü boşa tükettim. Merhametsiz sevdim ve vicdansız, beni hiç mi sevmedin? Yanarım derdime dert ekler kanarım. Gece gündüz kalmadı savurur, dağıtır küllerimi yakarım. Sevemem bir daha kendimi bile susarım. Ben sana küstüm diye gömerim, acımı bedenime yaşarım. Ne istedim de vermedim, zulmüne hep boyun eğdim. Ben seni yarımsız sevdim. İnsafın da yokmuş senin be. Anladım ki merhametmiş eksik. Ne istedin de vermedim, ağır mı geldi sana sevgim, ömrümü boşa tükettim. Merhametsiz sevdim ve vicdansız, beni hiç mi sevmedin?
Şimdi bizim <clears throat> şey var, postane var, PTT. Oraya gidiyorum. Mektup var, mektup postalayacak. Bir sürü işim var daha. Onun için videom uzun sürecek. Size azıcık bir Fransa'yı göstereyim dedim. Nasıl Fransa? Onun için gezdiriyorum sizi Fransa sokaklarında. Ya buranın, yani Fransa'nın yaşantısı başka. Türkiye gibi değil yani. Türkiye'nin yaşantısı başka, buranın yaşantısı başka. Bir de burada nasıl diyeyim, bizleri değil de yabancıları hor görüyorlar. Şey etmiyorlar yani. Yardımcı olmuyorlar. O kadar şey değil yani. Onun için de biz kendi emeğimizle, kendi çabamızla onun için şey diyoruz. Bu arada herkesin mübarek kandili kabul olsun. Kadir geceniz mübarek olsun. Tüm İslam aleminin, tüm Müslümanların Kadir gecesi mübarek olsun. Allah bir dahakine nasip eylesin. Rabbim bir dahaki mübarek aylarda nasip eylesin herkese.
Allah. Bu ne ya? Sıkıştırıyorsunuz şeyleri, ondan sonra biz park edemiyoruz anasını satayım ya.
When I see you by my side.
Seni düşünmekten kafayı yaktım. Ben bu dünyanın çilesine battım. Çektim yetmişliği, masama kattım. Dertleri kafamdan bir bir attım. Değişmez deme, değişir her şey. Ben hala aynıyım senin yalan dünyanda. Gözlerim kör olmuş, hislerinse kayıp. Güvendiğim dağlara kar yağdı sonunda. Gitmek istiyorum bazen, farzen ya da mecazen. Uzaklaşmam lazım, senden değil kendimden. Seni düşünmekten kafayı yaktım. Ben bu dünyanın çilesine battım. Çektim yetmişliği, masama kattım. Dertleri kafamdan bir bir attım. Seni düşünmekten kafayı yaktım. Ben bu dünyanın anasını sattım. Çektim yetmişliği, masama kattım. Dertleri kafamdan bir bir attım. Gitmek istiyorum bazen, farzen ya da mecazen. Uzaklaşmam lazım, senden değil kendimden. Seni düşünmekten kafayı yaktım. Ben bu dünyanın çilesine battım. Çektim yetmişli masama kattım. Dertleri kafamda bir bir attım. Seni düşünmekten kafayı yaktım. Ben bu dünyanın çilesine battım. Çektim yetmişli masama kattım. Dertleri kafamdan bir bir attım. Seni düşünmekten kafayı yaktım. Ben bu dünyanın anasını sattım. Çektim yetmişli masama kattım. Dertleri kafamdan bir bir attım.
Hadi şimdi postaneye gidiyoruz. Hadi postaneye gidelim şimdi. Çünkü bir sürü işim var.
Ben bu adamı var, sen demek ki yapmış. Ben ileride insan bana gideceğim, haberin olsun. Oldu mu? Kağıdı gönderdim. Oldu. Oldu mu?
Başınız sağ olsun.
Sağ ol abi. Geç. Bugün yetişebilirsen gece de olsa trenle çık gel, trene de insan ben ara, ben gideceğim Mustafa ile gel seni alırım.
İşte bizim postanemiz bura.
Çık gel yarın cenazede bulun haberin olsun.
Bizim postanemiz bura. Bir <clears throat> demin başınız sağ olsun dedim çünkü bir tane amcamız burada öldü. 95 yaşında. Onun için 95 yaşında biri öldü burada. Yarın Allah izin verirse cenaze namazını kılacağız. Onun için de şimdi böyle bir postaneyi göstereyim ben size. Bizim postanemiz bura. PTT yani. Bizim PTT'miz bura. PTT'miz bura işte. İçeriye giriyoruz. İçerisi böyle.
Öyle işte. Eskiden burada sıralar vardı şöyle. Eskiden sıralar vardı. Bir de burada vardı. Eskiden şurada vardı bir tane sıra. Burada değil de. Burada değil yani. Bunun arkasında giriş vardı burada. Şuradan. Şuradan giriş vardı. Bura tamir olunca büyük girişten giriyorduk. Ama bura bayağı bir zaman oldu. Çok zaman oldu değişeli. Çok zaman oldu değişeli yani. Eskiden böyle böyle değildi yani. Eskiden bir sürü şeyler vardı. Bir sürü gişeler vardı. Şimdi bu gişeler yok yani. Eskiden gişeler vardı. Gişeler şeydi. Bu yol yok. Bu yol böyle değildi. Bu yol böyle değildi. Bunlar böyle değildi. Bu eskiden şey bu ortadaki, şu ortadaki öyle değildi. Yani bir sürü şeyler değişti. Eskiden bu otobüsler yoktu. Böyle değildi otobüsler. Onun için yani olduğum şehir yani anlatması, yani anlata anlata bitirilmez bu olduğum şehir. Çünkü dediğim gibi eski tarihler var burada. Eski antik tarihleri var burada. Onun için her şey antik. Yani bu otogar eskiden yoktu. Burada değildi eski otogar. Eski otogar o taraftaydı. Şu karşıda. Şunun karşısındaydı eski otogar. Şunun arkasında yani eski otogar oradaydı. Ondan sonra burada <clears throat> bunun arkasında şey vardı. Küçük bir klinik vardı. Evet. Onun için bir sürü şey oldu yani. Bir sürü değişiklik oldu. Bir sürü şey oldu. Voilà quoi. Donc Bir sürü bir sürü şeyler oldu. Eskiden bu yol yoktu bak. Şu yol eskiden yoktu. Daha şuraya kadar yoktu. Ben biliyorum. Çünkü eskiden bu yollar yoktu. Şu yol, şu yol yoktu. O hani benim videomu görmüşsünüzdür. Yürürken oradan geçiyordum. O yol yoktu işte. Onun için bir sürü değişiklik oldu. Ama bizim postanemiz de bu işte. Şimdiki yeni postanemiz bu. Böyle göstereyim ben size. Yani <clears throat> bu PTT 1944'te Almanlar şey etmiş yani. Almanlar hücum etmiş, ateşlemiş yani. Onun için şimdi Fransa'nın hükümetiyle Alman hükümeti değişiklik, farklı bir şey. Onun için çok şey olmuş. Burayı saldırmışlar yani. Şimdi de böyle bir şey olmuş. Şurada yazılar var. Göstereyim ben size de. Böyle yazılar var. Onun içinde bir sürü bir sürü şeyler olmuş. Bir sürü değişiklikler, bir sürü başka bir şeyler. <clears throat> Eskiden olduğum şehir eskiden çok güzelmiş. Yani az kişi varmış, güzelmiş, şey yokmuş. Yoğunluk şeyi yokmuş. Şimdi bir sürü insan geldiği için bu şehre, yani turistler falan, onlar geldiği için değişik değişik insanları görüyoruz. Değişik insanlar, değişik kişiler. Onun için de değişik bazı şeyler görüyoruz. Bazı bazı kişiler görüyoruz. Bazı yabancılar görüyoruz. Bu olduğum şehirde Türk nüfusu galiba, benim bilgilerime göre galiba 6000 Türk var galiba. Onun için ha, yani 6000 Türk var galiba. O, bilmiyorum da en fazlasını, onun için 6000 Türk var galiba. Ha bak, bu da benim kardeşim yeni arabasıyla.
Yeni arabasını almışlar bak. Gidiyorlar. Onun için de şey diyeceğim. Buranın kültürü, buranın şehri, buranın yani tuhaf şeyleri var ama yine de şey etmek lazım. Tanımak lazım, keşfetmek lazım. Onun için bir sürü bir sürü şeyler var yani. Bu kadar anlatacak başka bir şey yok. Size benim olduğum şehri.